Sayın Mehmet Sarı ile beraberiz. Mehmet Başkanım, alışılagelmişin dışında bir seçim oldu. 6-6 beraberlik var, 5 bağımsız liste var. Neler söylemek istersiniz?
Tabii buradaki bağımsız bir liste başkanı belirleyecek demektir. Bu başkanı da makineciler belirler. Biz her zaman şunu söylüyoruz. Denizli'yi 5 aile yönetmiyor. Denizli'yi makine teknolojisi yönetecek. Dünyayı makine yönetecek arkadaş. Çünkü şu tuttuğunuz mikrofonu makineciler üretiyor. Doktora gittiğinde senin tansiyonunu ölçtüğünü makineci üretiyor. O yüzden biz her zaman şunu söylüyoruz. Makinacılar her şeyi dizayn edecek. O yüzden çok şükür Denizli adına mükemmel bir seçim oldu. Her iki arkadaşımız çok değerli, çok kıymetli. Ama bu seçim başa baş gitmesi rekabet ortamında ve Denizli sanayisine ciddi güzel işler yapacak bir arkadaşlarımız ikisi de. O yüzden biz makineciler olarak toplanıp istişare edip gerekli desteğimizi açıklayacağız.
Önümüzdeki hafta mecliste son kararınızı vereceksiniz, doğru mu?
Tabii bizim istişare kurulumuz var. İstişare kurulumuzda istişare ederek yönetim kurulu arkadaşlarımızla beraber görüşerek bunun kararını vereceğiz.
Çok teşekkür ederim başkanım.
Ama her iki arkadaşımız da gerçekten güzel çalışmalar. Her iki arkadaşımız da deniz açısından hangisi başkan olursa olsun çok değerli arkadaşlarımız.
Çok sağ olun.
Sağ olun, ben teşekkür ederim.